Bugün SCP 67 ile konuşacağız. Yani SCP 67. Tövbe estağfurullah dedim. 67 ne birader? Öf, yazmıyor birader. Ha, yazıyor. Top attı lan, basketbol topu ne alaka? Lan bu ne lan? Hamminossikto, fotoğrafa bak. Yapacak bir şey yok. Ama merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün kamerayı açmamın sebebi acil bir şekilde açıyorum. Gecenin köründe açıyorum. Bugün SCP 67 ile konuşacağız. Yani SCP 67. Tövbe estağfurullah dedim. 67 ne birader? 67 demekmiş yani İngilizce. Dedim bu Rey Mysterio'nun amcaoğlu falan mı? O da neydi? 619 miydi? Öyle bir şeydi birader. 619. Dedim aga SCP 67 nedir? Araştırdım araştırdım. Baktım normal bir çocuk 67 diye bağırıyor. Böyle ağzımı büyüyor, bir şeyler mi oluyor? Ne oluyor birader anlayamadım. Bugün bir yazacağız ona. Kardeşim diyeceğim, sen ne yapıyorsun? Hayırdır, milleti niye korkutuyorsun? Bak bugün ben yazacağım. Milleti korkutma diyeceğim. Çok meme oldu yani, dünyaca konuşuluyor şu an. Aynı John Pork gibi. Yani ulan SCP dediğin siren kafa olur birader. Sen siren kafayı biliyor musun aga? Yaz yorumlara. SCP dediğin zaman akla o geliyor. SCP dediğin zaman akla bu geliyor. Ama aga benim aklıma hiçbir zaman SCP-67 gelmemişti yani. Tövbe estağfurullah. Sen gelmiş miydi? Hani şey 67 SCP 67 çocuk diye geçiyor. Aga benim bildiğim yıllar yıllar önce siyah gözlü çocuk diye bir mevzu vardı, hatırlıyor musunuz? Lan dedim acaba o mu filan, yok. Acaba gördüm fotoğrafı, o değil. Şimdi gelin yazalım. Nereden buldun diyorsan numarasını Deep Web'den buldum arkadaşlar. Deep Web'in 131. katmanında buldum. Numarayı aldım. Şimdi WhatsApp'tan yazıyorum. Aga siz buradan göreceksiniz. Şapka nasıl bu arada? Ah baba bak resmi var bak. SCP 67 yazıyor bak, görüyor musun? Münasikto yazalım. SA. Selamun aleyküm dedik. Çevrim içi ha. Münasikto. Orada mısın lan? Aga şimdi numarayı nereden buldum filan dersen olacak. Bizi FBI'ye vermesin. Bu yurt dışında ya. Çevrim içisin. Görüyorum. Yapıştır. Bizi anlamaz ki, İngilizce mi yazsaydık? Translate denilen bir şey var artık. Anlık çeviriyor arkadaşlar. Of, yazmıyor birader. Ha yazıyor. Top attı lan, basketbol topu ne alaka? Lan bize top mop mu bir şey mi diyor bu? Oğlum ben delikanlı adamım bak, ben böyle top mop emojisinden gelmem. Hayırdır birader yazalım dur. Hayırdır. Olayım top mop ne ayak? Lan bizi topçu mu sandın birader biz? Jordan mıyız, basket topuyla ne alakamız var? Şşt lan bir emoji attı sadece ya. Lan girer girmez mevzuya girdik ya. Bu tarz SCP-67'yi bulmam için like atmayı unutma. Fotoğraf attı. Ne bu? Basketbol maçı birader. Ne alaka basketbol maçı? Ben tam bilmiyorum, yorumlara yaz aga. Ne alaka? Bu ne alaka birader? Bu ne oğlum? Ne yapayım, maçı ben de mi izleyeyim? Maçla ne alakası var? Ben onu bilmiyorum şu an. Yazıyor birader. Yazıyor, uzun yazıyor. Pasket maçı. Pasket ne lan? Pasket ne? Oğlum basket olmasın o. Bak basket olmasın. Pasketi ilk defa duydum birader. Sen biliyor musun pasket? Ne, pas atma oyunu mu? Yazıyor. Türkçe yeni öğreniyorum. Yeni yeni öğreniyorum. Translate'den çevirdim. Ha, Translate'den çevirmiş bize aga. Ben sana demin dedim ya, Translate'den çevirir. Niye yazıyorsun? Kimsiniz? Kendimizi bir tanıtalım aga. Sen SCP-67 misin? İlk önce bunu öğrenelim aga. Basketbol maçı attı diye SCP 67 olacak hali yok. Bunlardan kaç tane var aga? Bu SCP'lerden toplamda kaç tane var? Yorumlara yazın arkadaşlar. 1 milyon tane var mı SCP? Abarttım ben de biraz. 100 tane var mıdır lan? 100'den fazla vardır değil mi? Say bakayım bütün SCP'leri. Oğlum 67 o musun yani? 67 yazdı da. Hadi be oğlum biraz hızlı cevap ver ya. Bir de translate'ten yazıyor ya. 67. Yok 619 birader Rey Mysterio. Lan gecenin ikisinde kafamı buluyorsun. Tabi burada gecenin ikisi ise Amerika'da kaçı? Of. Birader çok sinirlendim ya. 60. Bu ne lan? Gülerken fotoğraf atmış. Gözünden ışık atıyor. Sen Thor musun birader? Efekt yapmış. Ha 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 diye gülüyor. Birader bunu hep ağzı böyle bak. Lan çığlık mısın yoksa sen? Oğlum senin anan baban sana kızmıyor mu? Milleti niye korkutuyorsun? Sen ne yapıyorsun birader? Yani bu hareketler ne yani? Git okulunu oku. SCP filan. Hayırdır? Siren kafaya mı özeniyorsun? Racon keselim. Birader bu basketbol topu attı yine bana. Bak ben sinirleniyorum. Bak ben sinirli adamım. Aga bak görüyor musun? Ben tansiyon, hipertansiyon yani. Lan oğlum basketbol top atıp durma bana. Yazıyor dur dur dur. Uzun yazıyor. Uzun yazıyor, uzun yazıyor. Ne yazıyor lan acaba? Küfür müfür mü edecek? Ederse sıkıntı birader. Sen beni biliyorsun yani. Hadi. Hadi be oğlum ne uzun yazdın ya. Saat kaç? Oğlum da saat yok birader. 60. Yarım saatte bir 67 mi yazdın be kardeşim? Oğlum bir saatte 67 mi yazdın? Oğlum sen ne ayaksın? Ben de yazamadım, ne ayaksın? Kafa buluyor bende bu ya. Bunun başka bir cevabı yok kanka. Kafa buluyor bende şu an. Oğlum troll mürol olma, hacker maker olmasın, eklemesin bizi. Bak yine 67 yazarsa var ya. Abicim ben sola. Lan oğlum futbol mu oynuyoruz, ne sola? Ne diyorsun? Üf, harbi kafayı, harbi kafa buluyorsun ya. Doğru kişi değil misin? Abi bu SCP 67 olduğunu eminiz. Resmi birebir bak, profil fotoğrafına bak. Ama hal ve davranışları çok bana şey geldi. Normal gelmedi yani. Alay mı ediyor bize, ne yapıyor? Bunun neresi korkunç onu anlayamadım ki. Bunun korkunçluğu var mı sizce arkadaşlar? Böyle bakıyor ya. He. Bizim çığlığa benziyor. Bak çığlığın resmini koyayım şuraya. Bak ikisinin fotoğrafına bak. Alo. Lan engel mi attı bana? Tek tık oldu bak. Soru işareti. La. Bu arada arkadaşlar bende mavi tik olmuyor. Çünkü ben mavi tiki kapattım. Yani onu da söyleyeyim. Soruyorsunuz. 67 kardeş. Alo. Bende iki tık olur. Mavi tik olmaz. Bizim tikimiz var arkadaşlar. Bunu mavi duyunca bir tikleniyoruz yani. Hadi be kardeş. 67 kardeş. Of. Kasketini de nasıl yakıyorum adamı. Lan bu engel... Bu ne lan? Hammi nassikto fotoğrafa bak. Ulan sen kafayı sıyırmışsın. Sen harbi kafayı ekmekle sıyırmışsın birader. Astronomi. Bu ne biçim fotoğraf lan? Harbi korku filminden çıkmış gibi. Ya birader bir daha kimseyi korkutma. Tamam mı?
Bunu bulmam için like aban arkadaşlar. 10.000 like geldiği zaman bunun mekanını basmaya gidiyorum ben. Çığlıkla beraber. Benziyorlar ya. SCP'liği bırak. SCP'liği de özenme. Bak abisi olarak nasihat veriyorum. Böyle boş işlerle uğraşma. Çığlık reis gibi de ağzını açma. Sinek kaçar. Yaz. Sinek kaçar. Bu nasıl bir ağız birader? Ağza bak, ağza sanki bir mağaza yani. Hadi yürü. Şöyle yazalım birader, bize bir daha yazmasın. Bana yazarsa ben harbi psikolojim bozulur yani. Bir daha yazmasın bu bana. Engel attım birader. Ya uğraştığım mevzuya bak ya. Yapacak bir şey yok. Ama gerekli mevzuyu yaptım. Sen bu videoyu like atmayı unutma arkadaşlar. Ki ben bunun nerede olduğunu bulayım. Ben böyle bir eleman görmedim. Ben SCP'lerin çoğuyla mevzu yaşadım biliyorsunuz. Yani SCP Ghostbuster gibi ben bütün SCP'leri yerle bir ettim. E şimdi bir de bu gelmesin birader. Bu normal herhalde ya. Bir basket topu atıyor, bir şeyler atıyor. Basketbol maçı ne alaka onu da anlayamadım. 6-7 diyor, bir şeyler diyor. Yani 6-7 da çok şeymiş birader, sıkıntıymış ya. 6-7 değil. 6 neydi lan? 619. Rey Mysterio birader. Bu yaka bu yaka. Biz onunla büyüdük yani. Bu yakayla büyüdük biz. O yaka değil, bu yaka birader. İsterse 67, isterse SCP 100'ü getirsin. 40'ı getirsin. SCP 31'i getirsin. Topu gelsin birader. Ben tek, onlar hepsi. SCP vakfı gelsin. Ben tek, yani Berke tek, onlar hepsi birader. Sıkıntı yok yani. Sen beni biliyorsun aga. Şimdi ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum he. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu eleman kim? Bana tam ayrıntıyı ver. Yani meme olmuş arkadaşlar. Her yerde bu konuşuluyor. Ben anlayamadım yani. Böyle sadece ağzı açık bir eleman yani. Ailesine sabır versin diyelim. Ne diyelim. Haydi.